Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuktan yumuşak şahane tereyağlı açmalar hazırladım. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Hemen yapımına geçiyorum. Yoğurma kabına 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt ve 1 su bardağı sıvı yağını aldım. 3 tane yumurtanın 2 tanesinin sarısını üzerinde, geri kalanını hamurunda kullandım. 1 paket kuru maya, 2 yemek kaşığı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı tuzu da ekleyip spatula ile güzelce karıştırdım. Azar azar un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya başladım. Ben toplamda 6-6,5 su bardağına yakın un kullandım arkadaşlar. Bu miktar yumurtanızın büyüklüğüne, ununuzun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Un miktarını lütfen azar azar ekleyelim. Kıvamı bakın bu şekilde olmalı. Bu kıvama gelince içerisine 2 yemek kaşığı oda ısısında bulunan tereyağımı ekledim. Tereyağını birazcık buharda eriterek içerisine aldım ve birkaç dakika güzelce yoğurup toparladıktan sonra üzerini kapatıp mayalanmaya bıraktım. Dinlenen hamurumuz gördüğünüz gibi çok güzel mayalanmış. Şöyle hemen tezgaha aldım. Havasını alıp toparladıktan sonra mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıp bezeler yaptım. Yapmış olduğum bu tariften 15 tane açma yaptım arkadaşlar. Yapacağınız bezelerinin büyüklüğüne göre adeti değişebilir. Bezelerimi elimle bastırıp tatlı tabağı boyutunda açtıktan sonra rulo şeklinde sarıp hepsini bu şekilde hazırladım. Tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına beni nerelerden izlediğinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Şekil verme işlemine geldim. Elimle bastırarak inceltip uzattıktan sonra uç kısımlarını üst üste koyup videodaki gibi kapattım ve yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine hepsini dizdim. Fırınım 190 derecede ısınıyor arkadaşlar.
Üzerine ayırmış olduğum yumurta sarılarını fırça yardımı ile sürüp mavi haşhaş serpiştirerek açmalarımı fırına pişirmeye gönderdim. Tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğen butonuna basmayı unutmayın. Açmalarımız pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Ben şöyle üzerine örtüp soğuması için birazcık beklettim. Sizlere hemen şöyle yumuşaklığını, dokusunu, güzelliğini yakından da göstermek istiyorum. Bakın inanılmaz güzel oluyor. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip yorum bırakmanız, sevdiklerinize paylaşmanız ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.